Of ya of! Ne ayakkabısına tuzu dökebildim ne de arkasından kayayı atabildim. Lanet olsun ya, hala lanet kokuyorum.
Öykü, bütün gece saçmaladın zaten. Bu kayanın salonun ortasında ne işi var?
O kaya değil bir kere, tamam mı? O yarım kalmış bir çalışmanın iz düşümü.
Hadi hadi kalk sen, iyice yoruldun. Gel yatalım hadi.
Ne yatması ya? Annem aradı, beni eve bırakman lazım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gidemezsin.
O ne demek şimdi Ayaz?
Şu demek. Bunu hatırladın mı?
Yok. Yok, yapamazsın.
Bir dakika, bir dakika. Seni geri yollarsam o yaşadıklarımı tekrar yaşarım ama. O yüzden şimdi annene gidebiliriz. Ama birlikte.
Tamam, tamam hayatım, sen bunu çöz. Ben hiçbir yere gitmeyeceğim.
Yemezler.
Ayaz ne yapacak peki bütün gece böyle?
Bilmem. Güzel bir film izleriz. Ama önce gel benimle.
Aa dur dur, hayır.
Ne oluyor be?
Ya şimdi tencere çok kızgın. Dökersen sıçrar.
Ya bir şey olmaz.
Ya! Ya! Ayaz ya of! Demedim mi ben sana?
Yandın mı?
Üstüm başım battı.
Ben can derdindeyim, sevgilim üst baş derdinde.
Ya saçıma başıma kadar yağ oldum Ayaz. Bitleyeceğim senin yüzünden, duş almam lazım.
Ben seni bitli de severim. Üzülme.
Ya dalga geçme Ayaz, ben ciddiyim. Nasıl duş alacağım bu halde?
Birlikte alırız.
Oldu canım, başka hayali?
Anlatayım mı? Yanakların kızarınca güzel oluyormuşsun.
Ayaz tamam, şakanın tadı gerçekten kaçtı. Çöz şunu.
Çözemem.
Ayaz hadi.
Hayatım çözemem, anahtar yok.
Nasıl ya?
Yok işte.
Ayaz bak vallahi öldürürüm seni. Tuvaletim de geldi benim.
Birlikte gideriz. Aşk her şeyi affedermiş.
Ayaz inanamıyorum sana ya.
Ben de. Ama sonuçta buradayız.
O zaman geçen sefer gibi halledelim. Madem anahtar yok.
Ancak sabah olur o iş. Bütün gece böyleyiz. Her şeyi birlikte yapacağız. Nereden başlamak istersin? Duş mu?
Ee, yok sorun değil, ben böyle dururum.
Tuvaletim var diyordun.
Tutarım.
O zaman filmden başlarız.
Sana çıkmayalım demiştim George. Çok korkuyorum.
Emily yavaş, yavaş. Yavaşça bu tarafa, bu tarafa.
Koş, koş Emily koş. Bak, bakma arkana bakma. Koş. Hadi, hadi. Bakma arkana, bakma, koş. Korkma, korkma, ölmeyeceğiz. Koş.
Hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbini kalbinin yanına? Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. İnanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü, bilen bilir adı kiraz mevsimi. Hayat, gel şaşırt bugün beni, aklımdan geçenleri getir koy karşıma. Bir aşk hiç yaşanmamış gibi, her gün yepyeni. Kalır mı buralarda, tutar mı ellerimden, hatta koyar mı kalbini kalbinin Kalbinin yanına. Yine de inanmam sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri
Yatalım mı? Uykun geldi mi?
Yok, yok iyiyim ben.
kısacıktır ömrü. Bilen bilir adı kiraz mevsimi, inanmam
O zaman oyun oynayalım.
Ne oyunu?
sonsuz aşka, gelip geçer. Sevda dedikleri kısacıktır ömrü. Bilen bilir adı kiraz mevsimi.
Cesaret.
Peki. Hadi. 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 Hadi hadi. Hadi. Wow.
Hadi Ayaz ya, alt tarafı başından aşağı su dökeceksin. Seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar?
Hastalanmayın bak, sonra sen çok üzülürsün.
Üzülmem canım ya. Ben halanı öptüm. Sen parmak kadar sudan korkuyorsun.
Peki. Sen bilirsin hayatım.
Ay, öldüreceğim seni. Ha, donuyorum, çok soğuk.
Böylece en azından duş meselesini de halletmiş olduk.
İyi de ya biz, biz şimdi nasıl giyineceğiz ya?
Gözlerimizi kapatırız. Hadi hastalanmadan içeri girelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.